Evet sevgili arkadaşlar, sohbetlerimiz devam ediyor, konuklarımız devam ediyor. Bugün de Mustafa Aydınlı ve Hanife...
Mustandık'tı.
Evet, Mustandık'a gelecek işte. Mustafa Aydınlı ve Hanife Aydınlı konuğuyuz. Tabii Mustandık Mustafa, Özkaymak Mustafa abi. Mustafa abi, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun.
Nasıl geçiyor Ramazan'ın? Biraz bahseder misiniz?
İyi geçiyor, gayet iyi geçiyor.
Evet.
İlk önce sen hoş geldin hanemize.
Allah razı olsun.
Bizi arayıp geldiğin için sana özellikle teşekkür ederim.
Evet. Evet Mustafa abi, kendinden bahsedersek şöyle bir.
Ben 1939 yılında Konya Karapınar Hacı Ömerli Mahallesi'nde Hazım Hoca'nın oğlu Mustandık olarak dünyaya geldim. 50-51 yılında ilkokulu bitirdim. Cumhuriyet Okulu'nda ilk defa Cumhuriyet Okulu'nun hayır Yavuz Selim pardon.
Evet. Ha.
Yavuz Selim'in ilk öğrencileri biziz. Eskiden askerlik şubesi vardı Sultan Selim'in orada.
Evet.
Ora kapandı, o okul yapıldı. O okul yapıldıktan sonra ilk defa biz başladık. 50-51 yılında mezun oldum. Ondan sonra burada ortaokul yoktu. Okumak istedik ama olmadı. Terziliğe girdim.
Mustafa abi, terziliğe gelmeden şöyle bir soru soralım. Okula başlarken. O zaman öğretmenin kimidi, arkadaşların kimidi? Onlardan da bahsedelim mi?
Öğretmenim bildiğim kadarıyla hatırımda kalanlar Süleyman Ahçı diye bir öğretmen vardı. Mutlusoy, Necmettin Mutlusoy Hoca vardı.
Evet.
Bir de Ulvi Bey diye baş öğretmenimiz vardı. Topal bir adam.
Evet.
50-51'de mezun olduk.
Evet.
Ondan sonra okul olmayınca burada ortaokul ben terziliğe girdim. Okul arkadaşlarımdan Yaşar Aydoğan, Mehmet Kameroğlu, Eczacı Rahmetlik Tevfik Sözen, Bircan Sözen, ondan sonra Gazi Kurdoğlu, birkaç tane de kız arkadaşlarımız vardı.
Evet. Peki o şimdiki anıtın olduğu yerdeki Yavuz Selim.
Şimdiki anıtın olduğu yerde Yavuz Selim İlkokulu.
O zaman öğrencilik nasıldı Mustafa abi? Yani ilkokulda böyle hatırladığın kadarıyla.
Vallahi çok saygılıydık. Öğretmenlerden korkardık. Bazı sokaklarda ceviz oynardık. Tatil günlerinde öğretmen görecek diye.
Evet.
Halbuki ceviz.
Evet.
Onlardan korkardık, kaçardık. Bucak, saklı yerlerde oynardık. Yani öğretmenlerin gelmeyeceği.
Evet.
Karapınar o zaman 7 mahalleydi. Ufacık.
Öyle mi?
Tabii canım.
Nerelerde Mustafa abi hatırlıyor musun?
Hacı Ömerli, Apak, Hankapı, Çetmi, ondan sonra Kale,
Evet. Evet. Evet.
7 mahalleydi.
Evet. Küllü var mıydı ki o zaman yoksa ayrı?
Küllü yoktu işte.
Yoktu. Ha.
Hacı Ömerli, Apak, Çetmi, ondan sonra Hankapı, Yeni Mahalle.
Evet. Zafer falan belki oraya ayrıldı, parçalandı.
Yok yok, onlar daha yeni yeni onlar.
Yoktu. Onlar yeni, anladım.
O yıllarda bu 7 mahalleydi, iyi biliyorum.
Evet.
2 tane çeşme vardı Karapınar'da. Bir çarşı çeşmesi, bir, şimdiki çeşme, bir de şeyde Çetmi çeşmesi vardı, Hacı Ömerli vardı, 3 tane pardon.
Evet. Şimdiki çeşme. Evet.
Şeyden gelirdi, Ovacık'tan, dağdan gelirdi. Su, evlerde su yoktu.
Çekmeye şeyle mi? Bidonlarla mı?
Güğümlerle hanımlar getirirdi.
Suyla, hayvanla, leğenlere doldurur.
Havlularda kuyularımız olurdu. Neticede 51 yılından sonra ben terziliğe başladım.
Evet. Nerede başladın? O dükkan yeriydi. Ustan kimi?
Karapınar'da o eski PTT vardı. Hacı İsa'nın oteli falan yapıldı.
Eski PTT nere abi?
Bu şimdiki Duran Sezer'in otelin karşısı.
He şey.
Külliyenin olduğu yerde eski PTT vardı.
Evet he. Yetti nanı falan dükkanın olduğu dönemde. Oradan kimler vardı?
He, orada bizim komşulardan Mehmet Okur vardı.
Onlardan da bahset abi.
Ayakkabı mağazası vardı. Aslan'ın babası Aslan Okur'un. Mevlide vardı. Mevlüt Gündüzalp. Ondan sonra Ömer Yarımoğlu'nun, Tartanların, Etemlerin dükkanı dillerdi. Çarşı ufacık bir, dar bir yerdeydi. 5-8 dükkan vardı.
Evet.
Neticede ustam Karamanlı Hasan Hüseyin Bacak vardı.
Ustan kim dedin?
Oğlu Cavit vardı. Ondan sonra ben Osman Usta'nın yanına geçtim. Osman Suvaşçı'nın.
Evet.
Bir müddet orada çalıştım. Konya'da 55-56 yıllarında Konya'da Muammer Bağcı diye bir terzi vardı. Bedesten içinde. Onun yanında bir yıl kadar çalıştım. 57 yılında hem dükkan açtım hem eşimle evlilik yaptık.
Dükkanı nereye açtın o zaman?
İlk dükkanım Bayramali Bütüner'in şimdiki şey var ya, orada ufak bir dükkan var.
He, şimdiki evet köşe.
Elektrik cadde.
Evet.
Orada başladım. Ondan sonra caddeye çıktım.
Evet. Şimdi Mustafa abi oraya geleceğiz tekrar. Terziliğe kendin mi başladın yoksa isteyerek
Kendi isteğimle.
neydi zorluğu neydi terziliğin veya zevkli yanı? Ustaya saygı, ilişkiler, o zaman giyim kuşam şeyi nasıldı?
Tabii
Giyim kültürü.
çok iyiydi o zaman. Elde bir dikilirdi. Şimdiki gibi konfeksiyon değildi. 3 günde bir takım elbise dikerdik biz. Pantolon çabuk olur ama bir dikilir ama elbise 3 gün sürerdi ceket. Elde rabatifte derlerdi ona. Şimdiki gibi öyle makinede çevirme yok. Ondan sonra 70 yılına kadar Şeyde yaptık. Terzi, dükkan, tüccar terzi de oldum bir ara. Yani evvela terzi olarak, sonra tüccar terzi olarak başladım. Kumaş da veriyordum.
Yo, nereye çıktın oradan çarşıda? Nereye?
Şimdiki Zarrab şeyin dükkanına. Zenginin.
Zenginin, evet.
He, Aydın Belge Mahmut Ağa filan komşumuzdu. Orada BP petrol vardı.
Allah Allah.
Evet tabii Mahmut Ağa boğazı delik. Onun da oğlu bir, ben de bir oğlandım. Beni çok severdi.
Evet.
Komşuyduk. İyi de bir insandı. Ondan sonra Mehmet Soran'la biz manifatura dükkanı açtık. Hacı İsa'nın otelinin altına.
He.
Oralar yıkıldı şimdi külliyenin olduğu yerde.
Evet. Evet.
Ondan bir müddette şey yaptık. Babam rahmetlik 67 yılında hacca gitti. Hamza Tartan'ın otobüsüyle. Hamza Tartan'ın otobüsüyle gitti karayoluyla. Biz de Hamza Tartan'ın Impala arabası vardı. Bana Göksel derdi. Göksel, babangili geçirelim, bana arkadaş ol dedi.
Evet.
66 yılında babamgili götürdük. Şeyden geçirdik.
Sınır.
Cilve Gözü'nden Özkaymak firmasının şeyine geçti adıyla.
Evet.
Orada Rahim Özkaymak'la tanıştık. 67 yılında. Rahim Özkaymak'ın binecek arabası yoktu.
Evet. Allah Allah.
Evet, bizim arabaya bindi. Cilve Gözü'ne 3-4 sefer gittik geldik. Arabaları geçirdik. Ondan sonra tanışmamız Rahim Özkaymak'la öyle oldu. 79 yılında Ereğli Konya arasında hat açtı. Gittik, görüştük. Ben aldım. Mehmet Soran'la yine ortak olarak. Oraya yıkılınca çarşı şimdiki orada Özkaymak firmasıyla 41 yıl çalıştık.
Evet. Şimdiki şeydeki çiğ köftecinin olduğu yere. Of. Evet.
Ondan 77 yılında kısmet oldu. Babam rahmetli hacca tek gitti. Oğlum annenle seni göndereceğim dedi. 75'te vefat edince o bize bir vasiyet gibi oldu babamınki.
Evet.
77 yılında arabamla anamı rahmetli hacca götürdüm. Karayoluyla, hatta babamla otobüsle gitti. Beraber hacı arkadaşıydık. Hep peş peşe gittik.
Evet. Evet Mustafa abi.
Ondan sonra işte
Hızını kesmeyeyim diyorum ama araya da gireyim böyle arada bir.
evet.
Belki takipçiler de diyecek <laughs> araya girme diye ama işte mecbur bazen soru sormuş olacağız. Mustafa abi bu arada askerliği yaptın.
Askerliği yaptım. 59 yılında askere gittim.
Nerede yaptın Mustafa abi? Kaç yıl yaptın?
Askerliği İzmir'de Kütahya'da Acemi Eğitimine, İzmir'e şeye gittik, Sıhhiye kursuna.
Evet.
Oradan Ankara'ya dağıtıma geldik.
Evet.
Ankara'da dağıtımda beni Cihanbeyli'de telsiz vardı.
Muhabereci olarak telsize gönderdiler şeye, Cihanbeyli'ye.
Evet.
60 ihtilalinde ben nöbetçiydim.
Allah.
Evet, gece 3.30'da Balıkesirli bir arkadaşım vardı. Gece görüşürdük sık sık telsizde.
Evet.
O başlattı, şeyi aç bir telsizi dedi. Ben de telsizi niye açacağım şimdi ya gece vakti dedim. 3.30'da harekat başladı. Askerliğimize geldikten sonra işte tekrar dükkanımızı açtık.
Evet. Peki o zamanki çalışma ortamıyla şimdiki çalışma ortamı vatandaşın şeye ilgisi nasıldı Mustafa abi?
O zaman bayramlarda filan biz Ramazan bayramında gece gündüz çalışırdık. Konfeksiyon yoktu ki. Rica ederlerdi aman benim elbisemi bir yetiştiriver bayrama diye.
Kaç terzi vardı o zaman Mustafa abi?
O zaman 5-6 tane terzi vardı.
Hatırlıyor musun kimler olduğunu? Ya onları da bir şöyle.
Niyazi Okumuş vardı.
Evet.
Vazi'nin çağıranlar Lokman'a Ahmet vardı.
Evet.
Ben vardım. Osman Usta vardı.
Evet.
Cavit Usta yaşlandı. Hasan Hüseyin Usta rahmetli oldu. Neticede 41 yılda Özkaymak'a çalıştırdım.
Evet. Terzilik kaç yıl oldu manifatura toplam o zaman?
Ben 57'de başladım.
70. Evet.
70'te 71'de bıraktım işte.
Evet. Şu Özkaymağın olduğu yer çok güzeldi ama Mustafa abi, değil mi? O şeyin orada yeşil alan böyle.
Evet. Doktoroğlu'nun oraydı.
O zaman da düşündüğün zaman o da koca hizmet idi Mustafa abi. Yani şimdi baktığı zaman ulaşım yok, bir şey yok.
Tabii canım. Yolcu, kıyamet yolcu vardı. Rica ederlerdi. İki firma çalışırdık. Lüksereyli, o zaman Lüksereyli değildi. Say Seyahat'ti.
Ha, seyahat ondan sonra mı Meram oldu?
Sonradan Lüksereyli oldu.
Meram dedi.
Meram'da oldu. Lüksereyli şu anda Lüksereyli oldu.
Evet.
Ondan karşılıklı çalışırdık. Yolcu kıyametti. Hele İstanbul'a bizim günde iki arabamız vardı. Hem gündüz hem akşam.
Evet.
Bir hafta önce esnaflar yer ayırtırlardı. Biz Veysel Zengin, Yılmaz Peker, ondan sonra Celila, bunlar harmandan sonra ayda bir İstanbul'a giderlerdi.
Evet.
Yani o zaman iyi para kazandık biz Özkaymak. Boş yoktu ki.
Evet.
Ama son zamanda trenler başladı, hızlı tren, uçaklar başladı.
Evet. Karayolu biraz şey yap.
Karayolu şimdi yani anca eşyası olanlar.
Evet.
Ben şahsen trenle gidip geliyorum.
<laughs> Evet.
Hem ucuz hem de hızlı gidiyorum.
Evet. Evet. Şimdi Mustafa abi güzel konuştuk.
Evet.
Evliliğe gelelim. Hanife teyzem de yanında. Nasıl oldu evliliğiniz? Bir eski.
İşte büyüklerimiz dedi, oğlum seni, ben biri olandım ya.
<laughs> Evet.
Biri olan olduğum için kızlar, dört kızın bir kardeşim ben.
Evet.
En ufakları da benim.
Evet.
Eniştem rahmetli Hasan Hüseyin Balıkçı, babam filan bize dediler ki işte Hasan Hüseyin Gülec'in Dizoğlu dillerdi birbirine. Babasının ismi Hasan Hüseyin Ağa.
Evet.
Onun kızı var, illa sana yapacağız dediler. Ben de münasipsa hay hay olur dedik.
Birbirinizi görmediniz değil mi?
57'de evlendik. Ondan sonra 6 tane çocuğumuz var.
Evet.
Hazım var meşhur Fenerbahçeli.
Evet. Evet.
3 oğlum var, 3 kızım var.
Evet.
13 tane torunum var.
Maşallah.
Çocukları evlendirdik.
Evet.
Torunlarımız büyüdü. Torunlardan da evlendirdiklerimiz var.
Maşallah. Mustafa abi, hem seni istersen biraz dinlendireyim hem de bir de Hanife teyzem konuşsun böyle.
Ben konuşamam.
Konuşma Mustafa abiyle o zaman düğünler nasıldı? Hiç birbirinizi görmeden münasip.
Birbirimizi görmeden geldik zaten. Hiç görmedik ki.
Görmeden görmeden.
Evet.
Hiç görmeden.
Evet. O zaman öyleymişmiş.
Evet.
Şimdi değişti Hanife teyze durumlar.
Tabii.
Peki Hanife teyze, şimdi sana şunu sorayım. Eski komşuluklardan kadınların komşuluğu nasıldı? Birbirinizi...
Ama eski komşuların arası şimdi eski komşular başka.
Böyle hatır gönül çok.
Böyle hatır bilirlerdi. Birbirinin hatırını sayarlardı. Birbirinden hiçbiri uğraşmazlardı. Öyle komşular vardı.
Evet. Yemeğe götürü getirirler birbirine değil mi?
Evet, birbirimize hisse verirdik.
Akşam. Evet.
Arasın. Şurada gözlüklü Yusuf Agil vardı, iyi komşuyduk. Abdullah vardı, Şaziyegil.
Evet.
Onlar vardı bütün. Pek bir komşuyduk. Şimdi Abbas Ağa vardı. Kimse kalmadı ki burada.
Eskiler.
Sence Hanife teyze niye böyle oldu? Şey mi acaba teknoloji veya insanların birbirine olan güveni mi azaldı veya eski insanlar mı azaldı o tipteki insan?
Eskiler gitti kuzum. Kimseler kalmadı ki şimdi. Eski yeni yeni burada bu arada bir Şazi'yle ben varım. Eski kimse yok ki başka.
Evet.
Abdullah gibi başka kimse yok. Hiçbir tane eskilerden bir de kimse yok.
Evet.
Öldüler gitti.
Evet. Mustafa abi tekrar sana dönelim istersen o zaman.
Evet.
Düğün zamanında adetlerimizde bugünle bir değişiklik oldu mu? Aynı şeyde değil mi? Güve kondurma,
Aynı o zaman
Aynı aynı. Güve on.
yemekler.
Yemek aynı.
Sadıçlarını hatırlıyor musun Mustafa abi?
Sadıçlarda hatırlayamıyorum şimdi. Aradan.
Düğününüz nasıldı? Gelin taksisi kimdi?
Gelin taksisini arasın ya.
Damatı? <laughs>
At arabası kongurdaklı olurdu.
Evet.
Boncuklu at arabaları cıngır cıngır.
Allah.
Öyle bazı da atına gelen gelinler vardı ya.
cibidi bizimki.
Hani ablan bizimki cip miydi?
Cibidi, cibidi. Cibidi.
Cibinendi. Hani daha önce at arabası vardı kongurdaklı.
Evet.
Öyleydi.
Yemekler aynı düzen.
Aynı yemekler.
Şey miydi? Bu da saatliydi değil mi o zaman herhalde?
Tabii tabii. 7, 8'de başlanırdı. 8 misafiri, 9 misafiri, 10, 12'dekiler ulu dünür olurdu. Büyükler yazılırdı, yakınlar yazılırdı, ulu dünür derlerdi.
Ha, evet.
Hocalar ya.
Mesela 9'a yazılan adam 11'de gelemezdi değil mi?
Gelemezdi.
Allah Allah diye.
Gelemezdi.
Gelse ne olurdu ki?
Bir şey olmazdı yani.
Ama işte adam demek değil mi? 9'a yazmış.
Herkes ona riayet ederdi yani.
Evet, evet. Şimdi toptan atıyoruz. Mustafa abi, komşuluklara, arkadaşlıklara geldiğimiz zaman Eski dostluk arkadaşlar kalmadı. Sen de bu konuda biraz daha tecrübelisin.
Benim iyi arkadaşlarım vardı. Hala görüşürüz.
Ya, evet.
Yaşar Aydoğan, Mehmet Kameroğlu, Eczacı rahmetlik öldü. Ondan sonra Gazi Kurdoğlu vefat etti. Bunlar benim iyi arkadaşlarımdı. En çok sevdiğim arkadaşım da Tevfik Sözen'di. Tevfik Çorakçı'yla da işte siyasetle bir ara uğraştık.
Evet.
Ben belediye meclis üyesi de oldum.
Evet.
Hamdi Mutlu Belediye Başkanı iken.
Evet. Yıl kaç oluyor o zaman Mustafa abi?
Vallahi 70'ten önceydi ya.
Evet. Evet, o eski belediyeler falan
Eski belediyenin yerini biz belediye meclisi üyesi olarak oraya yıkılıp yapılacağı zaman Ziya Soran, Eyüp Akkaya, Mehmet Pektaş, ben, birkaç arkadaş aynı yerine yapmaya kalktılar. Biz önerge verdik. Şehir büyüyecek, kalabalıklaşacak, yol dar. Biz bu binayı yapılacaksa geriye çekelim diye ve ikna oldu meclis. Geriye biz çektirdik onu.
şu anki binayı.
Şimdiki binayı.
Şimdiki bina yani o zaman kaç yılında yapılmış oldu Mustafa abi? Yani 70-60'lı yıllar mı?
70'li yıllarda.
70 yıllar değil mi?
70'li yıllarda.
O zaman kaç meclisi?
Ben terziydim çünkü daha bırakmadıydım oraya yapılırken.
Evet.
Terzi dükkanım varken oraya yapıldı.
O zaman onun altında bankalar var.
İki katlı bir belediye 5-6 memur vardı. Hamdi Mutlu belediye başkanıydı. Buraya Altepe'ye gelirdi. Zekeriya bağırırdı. Zekeriya ağaç dikti.
Evet.
Zekeriya hayvan girmiş bak buraya, o sulardı.
Evet. Kendi mi çalışırdı o zaman? Başkan da çalışırdı herhalde.
Hamdi Mutlu gelirdi o. Sık sık takip ederdi.
Evet.
Rahmetlik.
Evet.
Böyle iri sesliydi de.
O zaman meclis üyelerinde kim vardı Mustafa abi? Böyle ismen hatırlayabiliyor musun?
Benim hatırladığım kadarıyla Eyüp Akkaya vardı.
He.
Ziya Soran vardı. Mehmet Pektaş vardı.
Evet.
Ondan sonra ben vardım.
Sen vardın.
Birkaç daha vardı. Yani hatırladığım kadarıyla bunlardı.
Evet. Evet. Peki
Zaten meclis kalabalık değildi o zaman.
değil mi? Yani çok 7-8.
Herhalde 7-8 kişiye ancaydı.
Evet. Ama o zaman da şehir küçük olunca hizmet daha çok gidiyordu değil mi? Yani belli. Yani araç gereç de azdı.
Ya
Belki bu kadar.
tabii tabii Mustafa vardı. Nedirlerdi o? At arabasıyla bidon çarşı nasıl sulanırdı biliyor musun?
Evet. Nasıl?
At arabası iki tekerlek, üstüne bidon, bidona bir hortum demir boru kaynatılır, alttan delikler.
Allah Allah.
Evet. Çarşı ondan sulanırdı. Elektrik yok, löküsler yanar, yakar.
Löküsler birkaç direk vardı. Löküs lambasıyla ışıtılırdı. Sonradan santrala 2 tane, 3 tane motor geldi. Onlar da gece 12'ye kadar çalışırdı.
Evet ya bak ilginç ilçe. Bak ilk defa sevgili arkadaşlar Karapınar'ın yolların nasıl sulandığını ilk defa Mustafa abiden bu şekilde öğrenmiş olduk.
Evet.
Evet, sohbetimiz gayet güzel gidiyor. Mustafa abi, o zamanki çarşımız ne kadardı?
Evet.
Mesela PTT neredeydi, jandarma neredeydi, adliye neredeydi onları hatırlıyor musun?
PTT Hacı İsa'nın o binası eski binaydı. Yıkıldı, oraya bina yaptı.
Evet.
Orada hatta Hasan Barut diye bir PTT memuru vardı. Eşi de Karapınarlıydı. Oğlanlar benim arkadaşım olurdu. Kutler diye soy ismi Barut.
Evet.
Çakmak iki kardeşlerdi. 3-4 de kızları vardı. PTT oradaydı.
Evet.
Adliye şeydeydi. İki katlı bir bina vardı. Şimdiki Bektaş Taşçı'nın orada.
Evet, he, vergi dairesinin karşısı.
Kerpiç bina.
Allah Allah.
Adliye orasıydı.
Adliye orasıydı.
Orasıydı.
Vallahi çok ilginç. Okul dediğin şimdiki sizin zamanınızdaki okul külliyelerin oldu.
Külliyede bir tek katlı bir şey vardı. Kerpiç bina.
O zaman öğrenci de yoktu doğru dürüst.
Öğrenci de çok azdı.
Allah Allah, evet. Peki Mustafa abi çarşı nereden nereye geliyordu o zaman? Yani şöyle başka yok daha buralarda olan bir şey yoktu.
Çarşı oraydı. Başka yok. Başka yok. O PTT'nin orada bir fırın vardı.
Evet.
Ekmekçi Osman Ağa, Arif Ağa vardı.
He.
Albayrak. Bir fırın vardı.
Evet ya bak ilginç. Bir fırın. Allah.
Evet.
Şimdi her taraf fırın.
Zaten herkes çarşı ekmeği yiyemezdi ki.
Lüks mü olurdu o zaman?
Teknede ellerinden yoğururlardı.
Varlıklılar yerdi.
Ya bak Hanife teyze değil mi? Eskiden siz bilmem ama şeyde kuzinede hamurla böyle.
Biz pek yemezdik de babama bir tane getirdik, teknede yoğururlardı elleriyle. Makineyle ne arayacak orunda.
Evet.
Hatta bizim burada bir kuyumuz vardı. Buzdolabı, çamaşır makinesi falan yok. 57'de.
Gömüyle su,
Kuyuya su salardık.
Evet.
O su uzandığın zaman 2 metrede.
Evet.
Yeraltı suyu 2 metrede. O suyun içine destiyi de salardık, buz gibi olurdu o. Onu içerdik.
Evet.
süt bilen oldu mu da kuyuya sarkıtırdık.
Ha, yemek artı tabii.
Süt. Ha.
Yemek artı dolap yok.
Eşkimesin diye.
Ekşimesin diye oraya sallanırdı.
Evet. Bu Mustafa abi şimdi eski Karapınar, yeni Karapınar tabii arada çok fark var değil mi?
Tabii Türkiye değişti ya.
Türkiye'de işte tabii. Şöyle diyeceğim yani imkanlar anlamında hani belki çocukken anlatırlar yoğurt ekmek yerlerdi okula giderlerken ne bileyim öğlen yemeği yoktu. Zorluklar vardı.
Yok ya, yemeğimiz falan vardı yani şimdi.
Yok genel manada diyorum yani insanlar böyle hani yemek yeme kültürü yoktu öğlenleri diye böyle.
O yoktu da yani herkes evde pişirirdi ve o zamanki gıdalar böyle falan değildi yani.
Yağla et istemezdi. Yağla pişirdiğin yemek pilav milav o kadar güzeldi.
Gübre yoktu ki. Çok tatlı.
Çünkü hormon yoktu, gübre yoktu.
Evet. Organikti.
Tabii bir patates, bir patlıcan yemeği pişirdiğin zaman filan parmaklarını yerdin. Şimdi bir et, bir patlıcan koyuyorsun da yine de yenmiyor.
Evet. O Özkaymağ'ın olduğu dönemdeki çarşı az çok çocuklukken biz de hatırlıyoruz Mustafa abi de. Orada lokantalar vardı, kahveler vardı değil mi? Köylüler inerdi çarşıya.
Tabii
O zaman ayrı bir güzelliği de vardı.
o zaman köylerden otobüsler gelirdi, inerdi.
Kamyonlarla gelirdi çoğu zaman.
Tabii Belkaya bize bağlıydı. Emirgazi ilçe değildi. Karapınar'a köylü gelirdi, alışveriş yapardı. Esnafın işi de iyiydi.
Evet.
Şimdiki gibi değildi yani. Şimdi esnaf hakikaten zor durumda yani.
Eskiden ya tabii esnaflar o şey ayrıntıya gireceğimiz olsa.
Köy buraya gelirdi.
Evet, koy buraya.
Köylü burada.
İşte onu diyeceğim. Şey,
Şimdi Emirgazi ilçe oldu.
evet ben
Belkaya oraya gitti.
Ekizli Ömür şeyle Öbektaş.
Onlar oraya bağlandı. Hotamış tarafı Karaman'a gider, Konya'ya gider.
Evet, ticaret hacmimiz azaldı.
Ticaret tabii. Ya ben diyorum ya, Veysel Zengin, Yılmaz Peker, Celil Sezer, Çavuş Gündoğdu, bunlar harmandan sonra 15 güne bir ay, en geç bir aya bir İstanbul'a gider.
Evet.
Bize yer ayırdırlardı. Onların belli yerleri vardı. Ortada 15, 16, 19, 20, 20.
<laughs> Evet.
Buralarda giderlerdi.
Evet.
Mustafa bizim yerimizi ayır. Biz bu hafta gidiyoruz.
Evet. Malzeme getirecekler satış.
Tabii mal getirecek.
Evet. Evet.
Harmana satılırdı. Yapaya satılırdı mallar.
Ha ben de onu diyeceğim. Eskiden satışlar harmanaydı.
Yapağa harman. Peşin para ne arasın?
Koyunun kırkıldığı zaman.
Peşin para yani herkeste bulunmazdı. Zaten Karapınar'ın o zaman geliri bir koyunculuk, hayvancılık yapağı bir de şey. Şimdiki gibi pancar yok. Ondan sonra mısır yok, yonca yok, patates yok. Şimdi bunlar ekiliyor.
Evet. Evet.
Gelir var yani şimdi.
Evet. Eskiden de şey vardı Mustafa abi. Veresiye vardı ama insanlarda da güven vardı değil mi? Öderdi.
Veresiye tabii harmana alınırdı, yapaya alınır.
Şimdi ama onu da borcu öderdi. Şimdi adam borç ödemiş.
Enflasyon yoktu. Şimdi adam kredi kartını çek bana diyor, ben 40 gün sonra alacağım diyor. Benim param ne olacak 40 günde diyor.
İşte bir de şey vardı. Hani güven ortam vardı onu diyor.
Tabii.
Mesela sen selam salıyordun.
Senet yok.
Aynen öyle. Falandan bir 10 lira getir, 20 lira getir diyordu. O adam o parayı veriyordu. İnsanlarda bir de güven duygusu vardı. Doğru mu Mustafa abi?
Öyle tabii.
Niye böyle olduk Mustafa abi?
Babam
Evet.
60'larda mezun oldu. 67'de hacı emekli oldu. 67'de hacıya gitti. Babam para artırırdı. 50 lira maaşı 50 liraydı ama 50 liraya hemen hemen 20 tane şey alınırdı. Reşat altın vardı o zaman.
Evet.
Cumhuriyet falan yoktu. Reşat altın vardı.
Evet.
Reşat Altın demişti. Hanife teyzeme altın ne taktıydınız o zaman düğünde?
Vallahi anam rahmetlinin şeyi vardı. Saça takılan bir, ne altını dillerdi ona?
He.
Saç altını.
Saç altını dillerdi herhalde.
Beş şeyle bir de ortasına şey takıldıydı bana da. Beş sarı lira mı dillerdi onu ne?
Reşat dillerdi. O zaman Reşat altını vardı işte.
O eskiden de hani böyle zorlarlar mıydı Hanife teyze? Aman 5 tane bilmem şunu alacaksın 10 tane bu.
Yok, yok, yok.
Ama işte paha olurdu.
Yok.
Bu 2000 lira birisine olmuş.
He, baha vardı o zaman.
1000 lira birisine olmuş diye baha vardı.
Ha baha vardı.
Şimdi baha kalktı gayrı yok.
Hatta o zaman biz bir Konya'ya gittik Hanife teyzenle 2000 lira baha verdik.
He.
Konya'da ne alıyorduk? Yorgan mı alıyorduk? Bir şey alıyorduk.
Evet.
2000 lira dedi. Ulan ben bu yengene 2000 lira baha verdim o zaman.
Öyle gülüştü,
<laughs>
Orada güldü Konyalı esnaf.
gülüştüler.
Şey o zaman bir de başlık parası vardı değil mi Mustafa?
Başlık 2000 lira işte.
Ya onu şimdi kalktı iyi oldu.
İşte 2000
Eskiden niye öyle bir şey vardı ki acaba?
Vardı tabii, baha vardı.
Onu cayır cayır keserlerdi başlığı. İşte ya 5 lira aşağı, 100 lira aşağı.
Bir de çıkıdık mıydı?
Şey minderin altına konurdu şey.
Hem-
Yo yo. İsterse bir de kız tarafı bir para çıkıtlık istenirdi bir de.
Çıkıtlık çıkıtlık.
Evet.
Bahadan sonra bir de çıkıtlık vardı.
Yetiştiremedim çıkıtlık.
Allah Allah. O ne olacaktı ki?
O para alacak işte.
Aa,
Yetiştiremiyor. Şöyle şimdiki gibi bir mobilya falan yok ki.
evet.
Istar dokurlardı ağaçlarda. Namazlığa dokurlardı. Duvarlara asılır.
Evet.
Tabanda şeyi yok. Tavan yok.
Tavan yok. Toprak ele.
Piren, piren,
Soba,
Piren.
piren derler.
teneke soba, saç soba.
Evet.
Tedirden piren biçer gelirler.
Zaten iki oda bir aralık evimiz vardı. Babam rahmetlik bir odada, ben bir odada. Aralıkta da un sandığı vardı.
On sandığı vardı.
Mutfağımız dışarıda.
Onu asardı.
Affedersin, tuvaletimiz dışarıda. Banyo yok.
Evet.
Banyo odanın içinde bir bölünürdü.
Evet. Ya işte eski tabii ya eski şimdi imkanlar daha fazlalaştı.
Tabii canım.
Ama sizinki belki de o yaşadığınız o güzellikler şimdi bu dönemde yok Mustafa abi.
Yok tabii.
Mutluluk yok.
Yok.
Şey yok.
Hatır gönül vardı. Biz büyükler gelirken filan sigara ben içmedim ama içen arkadaşlar da saklardı.
En güzeli.
Şimdi akrabalarımız yüzümüze üflüyor.
<laughs> Evet. Aynen öyle. Evet Mustafa abi.
İşte böyle.
Hazım Fenerbahçeli oldu. Biraz da Hazım konusuna girelim. Hazım
Hazım 66 doğumlu.
evet.
Yaşının içinde hastalandı.
Evet.
Ben de dükkanım vardı işte, terzi dükkanım. Kömür almaya mı gittim? Yani burada yoktum.
Evet.
Benim üst düzey insanlardan çok arkadaşım var.
Evet.
Hakimler, savcılar, ondan sonra askeriye yeni geldi buraya.
Evet.
Bir yüzbaşı vardı Feridun Şarbandi. Askeriyenin cibiyle bu annesi rahmetli annesi götürmüş Hanife Bank.
Evet.
Benim dükkana ben de yokmuşum. Feridun Bey de şey demiş, benim dükkanda otururmuş. Ahbap olduk. Sonra albay oldu. Ben genelkurmaya gittim, görüştüm.
Evet.
Feridun Şarmandi. Ne hayır yenge filan demiş. Hazım hasta demiş. Hazım hasta deyince cibine Ereğli'ye götürmüş. Burada çocuk doktoru yok ki. Bir doktor var.
Evet.
Çocuk doktoruna götürmüş. Ondan sonra işte Hazım'ı o biraz tedavi etti. Dedi bunu Hacettepe'ye götürün. Hacettepe'ye sık sık götürdük. Anca dediler en son bu kadar olur. Başka olmaz dediler.
Evet.
Yurt dışına da gitsen
Hastalığı geçti.
Evet.
Hazım böyle.
Evet. Hazım da Fenerbahçeli olarak herkes seviyoruz.
Fenerbahçeli, hasta Fenerbahçeli.
Evet. Evet. Mustafa abi. Evet. Mustafa abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Güzel şeyler anlattın. Allah razı olsun. Allah
Teknoloji ilerledi. Bu bizim çocuklarımıza, bu bizim dedemizmiş, babamızmış diye kalır inşallah.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Sen de buna vesile olduğun için tekrar sana teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı uzun ömürler olsun diyoruz. Tabii bizim Mustandık Mustafa abimiz yıllardır
Amin, amin, amin.
Sağ ol.
bizim sevdiğimiz, saydığımız değerli bir baba dostumuz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de güzel bir sohbet sizlere aktarmanın mutluluğunu yaşadık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.